Merhaba arkadaşlar, sizlerin karşısında yepyeni bir Brawl Stars videomla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizle birlikte çekilişimizin sonucunu açıklayacağım. Elmas yolladım. UC değil. Elmasları hem Brawl Stars ne söyleyeceğim. Hem Joker'e hem de Reis Selam'a yolladım arkadaşlar. Bin tane elmasım vardı. 500'ünü Reis Selam'a, 500'ünü de Joker'e şey yaptım. Yani bir şeyden, yani mesela başka çekilişlerimizden hemen haber almak için, ilk önce siz almanız için abone olup like atmayı unutmayın. Bir ay ya da bir hafta sonra başka bir çekilişimiz var. Bazenleri PUBG Mobile Lite'dan Winner Pass çekilişimiz olabiliyor. O yüzden abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.